Evet arkadaşlar, Osmaniye Kadirli hayvan pazarındayız. Pazarın en büyük hayvanları burada. İrfan Sarıdöl'ün hayvanları, eşsiz hayvanları. Eline koluna sağlık. on numara hayvan yetiştirmişsin abi. on numara gerçekten. Maşallah var hepsinin. Aman Allah'ım, dev gibi. Dev gibi hepsi ya.
yüz otuz beş yüz kırk kilo arası.
yüz otuz beş ile yüz kırk kilo arası.
Aynen öyle.
Ey maşallah.
Şey, köyünde en delisi bu de, Ecevit'e çek.
Bakalım rica ederim bak o kelimeye gene gelin.
Ya sus.
Ecevit abi ben seni tanıyorum. Rahat ol, rahat ol.
Ya sus oğlum ya.
Bomba bomba.
Evet evet maşallah maşallah. Allah esirgesin.
Reklam amaçlı diye ben.
Allah esirgesin.
Bak bak. Bak. Böyle bel olur mu maşallah?
Allah esirgesin ya. Gerçekten on numara hayvan yetiştirmiş.
Kabadayı yaz, kabadayı alıcı bekliyor de.
Kabadayı şöyle kabadayı olacak.
Tabi tabi herkes gelmesin.
He, he, he.
Kaliteli müşteri gelsin buraya.
Ya herkes gelebilir yani ona saygı duyarız da ama he, bir yerler duyunca kaçma.
Yok baksın gelsin baksın da fiyatları duyunca kaçmasın yani. Evet evet.
Amcacığım.
Abi ne diyorsun şimdi fiyatlara?
kırk beş lira, kırk lira, kırk sekiz lira.
kırk sekiz, kırk beş,
kırk.
otuz beşlik de var herhalde içinde. otuz beşlik de var içinde. Evet. Evet. Mezi'nin, Yeşil Yayla'nın yani Mezi'nin eşsiz hayvanlar arkadaşlar. Hepsi birbirinden kaliteli maşallah. Allah'ım esirgesin ya, şuna bak. Aman Allah'ım. Bildiğin dev. Abi koyunlara ne istiyorsunuz koyunlara?
Koyunlara otuz lira, yirmi sekiz otuz lira.
Tamam, yirmi sekizde otuz arası. Krallar burada arkadaşlar. Gerçekten adam yetiştirmiş. Burayı ayrı çekiyorum. Çünkü pazarın en kaliteli hayvanları gerçekten burada. İrfan Sarıdöl'ün eşsiz hayvanları. Abi kaç yaşlı bunlar? Kaç yaşlı?
Bunlar iki buçuk yaşlı, üç yaşlı yok bize ya.
Tamam. İki, iki buçuk yaşlı da üç yaşlı diyorsun. Tamam. Tamam. Irkı ne abi? Bir de onu öğreneyim.
Bunlar Honamlı ırkı.
Honamlı. Honamlı ırkı.
Bunun oğlakları da var ha.
Öyle mi?
Aa, o biçim.
İrfan abi de yine.
İrfan, İrfan Ağa'yla yani biz aynı köylüyüz. İşte bacana bir oğlakları var.
Ey maşallah. Arkadaşlar ee, pazarın en gözde hayvanları. Gelen burada bir duruyor. Fiyat soruyor. Gerçekten çok güzel hayvanlar.
Ey maşallah, hey maşallah. Burayı ayrı çekiyor. Her gelen bir, burada bir duruyor. Bir bakıyor. Bir fiyat soruyor, sonra kaçıyor.
<laughs> Aynen öyle oluyor. Duruyor. Kaçıyor.
Evet.
Bu hayvanlar da Surat Köprüsü'nden değmeden geçer de.
Doğru söylüyor. <laughs>
Sorgusu var yok.
Vallahi çok güzel abi. Gerçekten on numara hayvanlar ama herkesin alabileceği güçteki hayvanlar değil tabii ki.
Ne yüzü kurban olduğum.
Hey maşallah. İkisi zaten, bir bu, bir de şu. Gözdelerim. Dur, dur.
Ben malı beğendi de parasını beğenemedim. Niye?
Evet. Osmaniye Kadirli arkadaşlar.
Evet, bu mal yani adam gücüyle kalkmaz. İmkanı mı var? Önünü kaldıramıyor.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun abi.
Aynen. Ama abi.
Gerçekten kaliteli.
Maşallah şuna bak.
Evet evet. Senin gözden hangisi abi?
Hepsi aynı. Biri hariç.
Hangisi hariç?
Ee, şu ötede
Ötedeki evet. Ona otuz beş demiştin herhalde. Diğerleri kırk sekiz, kırk beş bin lira. Bak hayvanların önünde yem duruyor. Hepsi doymuş. Artık yemem diyor. O kadar güzel yem var ki önünde. Hayvanların hepsi doymuş.
Yonca samanı, saman, e, e, plaka şey, e, arpa, ayıcık esme, ayıcık küspe, hepsinde var işte bile.
Evet. Evet. Hayvanlar
Kilosu, canım babana veriyor. Kilosu üç yüz lira.
kilosu üç yüz lira arkadaşlar.
Aynen.
üç yüz. Evet. Pazarın en gözde hayvanları.
Başka yok böyle hayvan.
Böyle hayvan yok abi, evet.
Yok abi ya, tertemiz hayvan.
Doğru.
Kılı da alınmış şu an aynı.
Bunlar da sarıbaş mı abi?
Evet.
Tamam.
Evet. Onlar da kaliteli abi. Şuna bak. Aynı biz besledik elimizle.
Doğru doğru. Doğru abi. Hepsi birbirinden kaliteli maşallah. Pazarın en güzelleri arkadaşlar. Ee, bu kadar yeter. Özelliklerini öğrendik. Parasını da öğrendik. Burayı ayrı çekiyorum. Çünkü e, pazarın en gözde hayvanları burada.